Herkese merhaba.
Anne bugün ne oynuyoruz biliyor musun?
Bugün bir değişik oyun oynayacağız herhalde.
Hayır ben söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bugün bir YouTuber, YouTuber merkezinden kaçış oynuyoruz.
Hmm, hadi bakalım kaçalım.
Burada bir kol var.
Aha bir yere girdik.
Merhaba.
Ne diyor?
Köye girmeye çalıştığını görüyorum ama korkarım bu mümkün olmayacak.
Diyor. Wow.
Kapıyı açmak için dış kol.
Bir kol.
Köye girebilirsin ama kolun nerede olduğunu bulmak için yardımına ihtiyacımız olacak.
Ama kol kırılmış, kolu bulmamız lazım.
Kol muhtemelen o küçük evde sandığın içinde bulunuyor. Eğer bulur o zaman kapıyı senin için açabiliriz.
Bu evde miymiş anne?
Hmm.
Bu evde mi?
Kol kırılmış. Şuradaki kolu açmamız için.
Ben anladım sen deniyor musun? Ama bak şimdi bu, bu, burada tıkla diyor aldım. Ne yapacağım bu baltayı? Evi mi kırdım? Evi kırdım. Evi kırdım anne.
Hmm, bana balta gelmedi.
Anne baltayı tıklayacağım. Kendi karakterini almayacağım.
Ha, baltayı aldım.
Sen kendi karakterini mi alıyorsun?
Evet.
Anne bak.
Kırdım. İçeri giriyorum.
Bak.
Ee, hani getirdik mi bir şey? Yok.
Hani girsene evin içine, ne bekliyorsun?
Girdim, geri çıktım. Bak geri çıkıyorum.
Neden? Heh geldi.
Ha, geldim.
Hani buradan aşağı mı atlayayım?
Burada kol vardı.
Aşağı atla aşağı. Anne gene bir parkur.
Aa. Kol bulacağız öyle mi şimdi?
Evet.
Hadi bakalım bulalım neymiş bu kol.
Allah düş.
Sandığın içinde diyordu. Aç bakayım.
Aa, bir tane kol galiba.
Evet, aldık.
Ana, ama o, buraya mı takacağız kolu? Aa, kolu taktım, açtım kapıyı. Gördün mü?
Evet.
Hani şuralara dikkat edelim.
Ne yapacağız? Yürüyüp geçeceğiz mi? Zıplama mı var orada?
Hani havalandırma.
He, yürüyemiyoruz.
Hani merdivenden. Hadi. Çünkü biz aşağı atlamıştık normal.
Şimdi geri çıkıyoruz.
Evet, şimdi kolu bulduk.
Ne diyor? Hadi girin diyor.
Hadi giriyoruz.
Merhaba.
Hani bana hep Buğra Tuğbe diyor.
Evet.
Kayıp kolu alabildin. Şimdi senin için kapıyı açabilirim.
Anne. Benim sesim açık ama neden müzik, müzik yok?
Tamam John, lütfen kolu çek. Kolu çekiyor.
Şey.
Tatam açıldı.
Hmm.
Girebiliriz artık.
Ha, ama bir şey patladı, duydun mu?
Evet, şuraya mı gireceğiz?
Aa, ama şurada bir, hayır anne burada bir yeşil kapı var. Anne bak hangisine basayım? Hangisi hangisi gördün?
Evet, bir yeşile bas.
Yeşil. Satın aldık. Anne biz para çıkartmışız. Paralıymış. Tamam git.
Geri geldim ben. Emice geri geldim.
Anne ben, ana
Kule anahtarı için şu kolyeye ne dersin?
kolye mi? Anne ben kapıyı açtım. Açıl. Anne kapı açıldı.
Beni beklemiyorsun ama.
Anne bekliyorum. Kapıyı açtım bekliyorum. Anne kapı kapandı. Açayım. Anne açtım kapıyı bak.
Geldim.
Anahtarı bırak. Anne burada anne kılıçla saldırıyorlar. Saldırıya niye uğradınız?
Robotlar saldırıyor.
Saldırıya uğramışlar. Şu beyaz kapıdan gideceğiz galiba. Nereye gittik? Nereye geldik?
Nereye geldik?
Bunu zıpladım.
Portal açıldı. Bu nedir?
Hani galiba yarış yapacağız. Değil mi? Değil mi?
Ha, ikimiz aynı yere binmişiz. Hadi gidiyoruz.
Aynı yere bilmiyor muyum?
Demek ki. Sür yo, aynı değilmiş ya.
Anne ben ama neden süremiyorum?
Başlamadım seninki.
Anne bak. Neden olmadı?
Bekle, geç geliyor ya senin ondandır.
Hayır, hayır olmadı. Geç kalmasından değil. Oyunda böyle olmasın. Ya bir gitme, gitme, gitme.
Bekliyorum ben seni burada.
Ya beklemiyorsun. Geldim. Ama, ama neden geçtin? Kaydı açmadın ki.
Açtım.
Ama, ama beni beklemedin.
Hadi devam edelim. Müziğin sesini kıs.
Ama dur kısamadım ki. Bak bak. Anne ama birisine takıldım.
Bye. Ama biz kaç tur yapacağız?
Bilmiyorum ki. İki, üçüncü tura geçtik.
Hani galiba üç tur yapacağız. Çünkü üçte üç oldu orası, gördün mü? Ha bak. Oy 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 oy. Allah. Anne, anne.
Daha devam ediyoruz.
Anne üçte üç yaptık.
Ah yandım.
Anne ama daha neden devam edelim? Değil mi? Neden devam edelim?
Yarışmış bu.
Ama haksızlık yaptılar değil mi? Bizi bekletiyorlar. Değil mi?
Aa hala mı devam ediyoruz?
Ama dur, beşinci tura geçtik.
Aa bitti. Bitti galiba.
Evet.
Kazananlar yükleniyor diyor.
Yani biz kazandık. Neresi?
Acil durum. Ne oldu? Kapı açıldı.
Kupa!
Kupa aldık.
Ama beni bekle, beni bekle.
Ama portal da var burada.
Hani ben kupayı alacağım.
Alınmıyor. Gel. Portala gidelim.
Beni beklesene anne.
Aa nereye geldik? D O O B. Buraya geç mi diyor.
Ben de nereye? Anne, nereye geldik? Gene bir obiye geldik ya. Anne bunlar galiba ne bunlar yiyecek galiba. Değil mi?
Bunlar ne böyle? Ay bu ne? Ara!
Dönüyor dönüyor.
Ay! Düşüyordum delikten vallahi. Aha yandım.
Anne, anne, anne.
Geldim.
Checkpoint aldın mı?
Aldım.
Bunları ben.
Bu ne ya?
Annem zıpla dedi. Bak, yol açılıyormuş.
Geldim.
Ama, ama bak sen de yol açık değil ya. Bak bu düğmeye bastım yol açıldı. Gördün mü?
Aa evet. Sönüyor mu ki çabuk?
Ha bak.
Hey! Hızlı gidiyorum diye yandım ya.
Anne tuşa bas. Tuşa. Anne, aynı tuşlarımız. Aa anne yiyecek bence ya. Anne checkpoint. Anne bu ne? Bu yeşil kırmızı. Anne bence bir tahta kırılır.
Ne? Benimki kırılmadı.
Bakayım mı kırılır? Aa bu, bu da anne istediğimiz tahtayı dele, de, de, yapabiliyormuşuz.
Ha.
Aa anne ama beni fırlatmadı. Neden?
Tam ortaya bas.
Tam ortaya bas. Anne beni beklemedin ki.
Bekliyorum.
Bak bu da basınca seni götürüyor.
Hop güm. Nereye geldik?
Ama ışınlandım.
Işınlandık.
Yine bir portal açıldı ya. Bu portallar başımızı bırakmıyor değil mi?
Evet. Gir bakalım portala.
Ben girdim, gelsene. Hani checkpoint aldım.
Ben de aldım.
Hani, hani burada diken var.
Dikenli. Ay, burada da neler var gördün mü?
Allah tasarı. Aa!
Ay!
Aa, ne oluyor?
Düştük. Çok değişik bir parkur.
Ama beni bekle beklemedin ki, beklemedin, beklemedin.
Hmm, geliyorsun sandım arkadan. Nereden bileyim?
Anne ama bu sefer bekleyerek oynayacağız. Beklemek, gitmek yok.
Bekliyorum aşkım.
Ben beklemedim ki. Anne burası hapishane mi neresi ya?
Buraya mı gireceğiz acaba?
Ağzını açmıyor ki.
Bence şuradan devam edeceğiz.
Evet. Çünkü ağzını açmıyor değil mi? Anne buradan... Aa, anne ne oluyor? Sallattı beni.
Oy! Ay düştüm! Anam!
Birinciye atladık. İkinciye atladık. Bak bıraktım geldi.
Tüh, ne yapıyoruz şimdi? Gidiyoruz. Hadi bakalım.
Anne kolu, kolu çektim ben.
Nereye geldik? Ben de mi çekeyim?
Çek. Anne asansördeyiz, gidiyoruz.
Anam bir yere girdik.
Anne ağzı açıldı galiba.
He, buraya geleceğiz.
Anne dişleri yok oldu.
Ee, geri çıkacağız şimdi.
Galiba bizi götürür götürür ya.
Hayır, ağız açıldı. Geri çıkacağız oraya gitmeye. Ay, tahta kırıldı.
Sonra bu. Çünkü benim taktiğim vardı ya, ondan biliyorum. He? Hatırladın mı taktiğimi?
Evet.
Ben araya nasıl düştüm?
Hadi girelim bakalım buraya.
Burada ne var mı? Aa! Aşağı düştü.
Checkpoint varmış.
C diyor.
Oy. O ne?
Heh, arkadan dön. Dön. Hadi ben kaçar, ben kaçar. Bay bay. C, C.
Hayır, ne yapacağız?
Hadi C'ye bas.
Ha.
C.
Ha, bilemedim. Dur. Olmayacaktı değil mi?
C. Hop hop. Anne ben çözdüm değil mi? Çünkü orada C yazıyordu, ben ondan C'ye bastım. Bay bay top.
Ha, geldin.
E bak buraya üç tane balta lazım değil mi?
Burayı kıracağız. Şuradan balta bulacağız o zaman. Gel.
Gel. Sandıktan balta çıktı galiba.
Sandık açıl susam.
Anne balta. Ama, ama bu kadar yolu geri gideceğiz ya, değil mi?
Evet, baltamızı alalım. Gidelim arkadaşlar.
Anne bak sana vurayım mı bir tane?
Hayır.
Anne hadi koş koş.
Baltamızı aldık.
Ha.
Burayı kırıyoruz.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Kırdık. Burayı da kırak. Aa, portalmış.
Anne portalı neden kırıyoruz? Anne ne oluyor? Bir şey. Anne biz neredeyiz?
Çok değişik bir oyun arkadaşlar. Bir sürü bir sürü. Ay siliniyor. Düştüm.
Anladın mı? İşte sonra dururken öyle atlayacağım.
Hmm. Geldim.
Anne burama.
Bomba şurada. Oy.
Anne bombaya patladın sen.
Hayır. Bomba karşıda.
Anne yanıma gel, görmedin mi?
Hmm, tamam geldim.
Anne burası ne? Anne ne yapalım? Ay, çabuk çabuk.
Bura neymiş?
Buradan sonra bu burada. Çünkü gösteriyor kırmızı olduğunu, değil mi?
Burada ne yapacağız acaba?
Bizi ışınladı.
Gene bir portal.
Biz çıktık portaldan, değil mi?
Aha.
Ay oyun bitecek oraya geçince.
Araba geliyor. Ay!
Hadi.
Araba beni fırlattık.
Ay oyun bitti.
Kazandık.
Anne gel. Anne iki lira.
İksir aldık. İçecek mi?
Evet.
İçiyorum valla.
Ben de içiyorum.
Ne oldu? Bir şey olması lazım.
Anne hızlandım.
Ha, hızlandık.
Anne arabalardan bile hızlandım. Anne
Oo, anam, araba beni dışarı fırlattı.
Anne bundan biraz daha iyi çekti değil mi?
Geri gelecek miyim acaba? Bakalım bir.
Anne bundan biraz
Geldim. Birazcık daha içelim.
Anne bundan biraz daha içtim. Anne ben bundan üç tane satın alırım. Bir.
Güzel bir parkurdu arkadaşlar. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.
Anne bay bay.
Bye bye.